Bir bahçemiz var. Bir taraf çiçekli, bir tarafsa çöl. Bir tarafta gökkuşağı, öbür tarafsa çöl. Sınıfta kalmışlardanız bizi, sınıfta kalmışlardan çok uzaktayız. Sıkıntı çekmişlere yakın bir yerde. Köyde kazanılan zaferler hepsi kanla yazılır. Ahmak olmasaydın insan tüm zaferler dostça kazanılırdı. Her gün doğumundan gün batımına, her geceden gündüze işlenen bir suç var her bir yerde. Bahçemiz var cümlelerde ol deva diye dua ederdi günde bin defa. Fayda yok, bu çok fena, çare yok, bu bir bela. Sanki yoktu başta, hepsi kalsın aleminde Sagopa ve ceza. Rap içinde kanda.
Adam beni, yorgun elli, Yetkin armağan düşüncemin yanında bir emanetim dolu. Zor. Yılların bir yetki verdi, etkisi ki oldum oldum kendim hudutlarımda bir çiçektim oldum onca tarlada oldum doğru bir şafaktım askerin duvarda yıktı. Bir takdim yaprağında geri kalan umut rakamlar oldum. İstediğim yerdeyim. Bir iki dakika benim o adama konuşamaz dilim tutuldu. Benim can gözden hatırına saydım. Bir yudumluk aşkım beni sarhoş. Toplu orduların derdi ahırı bir var ki ben gari. Can gözden hatırına saydım. Bir yudumluk aşkım beni sarhoş. Sofya orduların derdi ahırı bir var ki ben gari.
Anlat var bu bahçelerde, kurtulur zebanilerden, akmayan suyuyla çölde çeşmeler var her bir yerde. Bul olmaya çalış bir kul, İstediğimiz yekti soy olmasın altında çul, olmasın paran ve pul. Yine de gül bir çekme bir kere kulübesine de bir de olsa gül bu çölde yeşerir elbet. Ah biter ve biz de sınırın ortasında kaybolup gider de sözlerine hepimizi miras bırakırız yeter.
Evrenin sebepsiz anlamı, damarlarında gezilen şakaklarımda kan ve ekmek. Şimdilik bir nokta değil, şiirlerimle gömüle tutmadım, satırlarımda geçmişim. Tokat bizi ama ellerimde kara kalem, kara gözüm zehirde, yollarında yolumu gözlediğim bir yolcum. Varım yaradan Allah'ım, gençliğime mahcup oyuncak bir tabanca elime hakim oldu. Çok alıştıran bugün de yaşıyorum, yarın da meçhulüm, bin yasak ve bin ceza ile nöbet mi yaşıyorum? Bir bal olsam kalmasam, bu yeryüzünde bir kalbim, nefretim ve var olan bince daha bin can gözden açmasaydım. Bir yudumluk aşkım deli sarhoş, Toplu orduların derdi ahırım bir var ki ben var can gözden açmasaydım. Bir yudumluk aşkım deli sarhoş, Toplu orduların derdi ahırım bir var ki ben var.
Real what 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 Real real what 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 what. Real bars.